Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü matematik dersimizde veri toplama, topladığımız verilerle tablo oluşturma ve bu tablolar nasıl okunur? Bu konuyu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan, duyurularımdan haberdar olabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz. Veri toplama sevgili öğrenciler, bir grafiğin oluşması için toplanan bilgilere veri diyoruz. Örneğin okulumuz 3B sınıfından bir öğrenci görevlendirilerek okul kantininde Kasım ayında satılan ayran, kola, simit miktarını öğrenmesi istenmiştir. Öğrenci 80 tane ayran, 50 kola ve 90 tane simit satıldığını saptamıştır. Bu saptadıkları her şey veridir sevgili öğrenciler. Böylelikle öğrenci bu verileri toplamıştır. Bu verilerle tablolar okuyup, tablolar oluşturup tabloları okuyabiliriz. Peki bu tabloyu nasıl oluştururuz ve nasıl okuruz? Bir konuyu araştırarak ulaştırdığımız bütün sayılara veri diyoruz. Bunu unutmayın. Araştırma sonucunda ulaştığımız sayılar veridir. Verileri tablo şeklinde göstererek daha kolay anlaşılmasını sağlarız. Örneğin sınıfımızda arkadaşlarımıza sevdikleri renkleri sorduk ve bilgilerimizi topladık. İşte topladığımız sonuçlar: mavi renk 2 kişi, mor 1 kişi, yeşil 3, kırmızı 5, siyah 4, pembe rengi seven 3 kişiymiş. İşte bu topladığımız sayılar veridir sevgili öğrenciler. İşte yukarıdaki arkadaşlarımıza sevdiği renkleri sorduk ve aldığımız cevapları yazarak hangi rengi kaç arkadaşımız seviyormuş öğrenmiş olduk. Şimdi daha kolay ve basit olarak anlamak için tablo oluşturalım bu sayılarla, bu verileri kullanalım. Ama öncesinde tablo nedir ve nasıl oluşturulur biraz bahsetmek istiyorum sevgili öğrenciler. Tablo verileri bizlere şekil ve sayılar kullanarak aktaran bir araçtır. Tabloda şekil ve sayılar kullanırız sevgili öğrenciler. Gördüğünüz tabloda arkadaşımızın sevdiği renkler tablomuzun ismi. Tablomuzun bir sütununda renkler, diğer sütununda kişi sayısını belirtiyoruz. Tablolara mutlaka isim vermemiz gerekiyor. Bizim tablomuzun ismi arkadaşlarımızın sevdiği renkler. Diğer alt bölümde ise neyi araştırdık? O konuyu yazıyoruz. Biz neyi araştırdık? Renkler. Ve topladığımız sayıları da Tablonun diğer bir sütununda belirtiyoruz. Sevilen renkler mavi, yeşil, siyah, pembe, mor ve kırmızıymış ve kişi sayılarını da karşısına yazıyoruz. Tabloya baktığımızda en çok sevilen rengin kırmızının karşısında 5 var bakın. En çok sevilen renk kırmızıymış. En az sevilen renk ise bir tane olan mormuş. Bu tabloyu bu şekilde okuyabiliriz sevgili öğrenciler. Yaptığımız bir araştırmanın sonuçlarını daha kısa anlaşılır bir şekilde göstermek için hazırladığımız bu çizelgelere tablo diyoruz sevgili öğrenciler. Yaptığımız araştırma sonucu elde ettiğimiz ve tabloda sayı ve şekiller kullanarak gösterdiğimiz verilere de bilgilere de veri diyoruz. Her tabloya bir isim verilmelidir. Örneğin sınıfımızın Ocak ayında okuduğu kitap sayısını araştırıp bunu tablo haline getiriyorsak tablomuzun adı sınıfın Ocak ayında okuduğu kitap sayısı tablosudur sevgili öğrenciler. Bir araştırma konumuz var. Burada bahçede meyve ağaçları sayısını araştırıyoruz bahçemizdeki. Tablonun adı bahçemizdeki meyve ağaçlarının sayısı tablosudur. Araştırdığımızda 5 tane gül, 2 tane lale, 4 tane karanfil, 3 tane zambak olduğunu görüyoruz. Evet, sınıfımızdaki arkadaşlarımızın sevdiği çiçeklerin sayılarını tabloya yerleştirip okuyabiliyoruz. En çok sevilen çiçeğin burada gül olduğunu, en az sevilen çiçeğin ise lale olduğunu görüyoruz. Tabloyu oluşturduktan sonra tablo ile ilgili sorular sorabilirsiniz sevgili öğrenciler. Bu soruları cevapladığımızda tabloyu okumuş oluruz. Yani tablodaki bilgileri soruları cevaplarken kullanmış oluruz. Mesela bu araştırmaya toplam kaç öğrenci katılmıştır sorusunu sorabilirsiniz tabloyla ilgili. En çok hangi çiçek seviliyor diye sorabilirsiniz. Ya da en az hangisi seviliyor diye sorabilirsiniz. Ya da şu şu çiçekleri kaç kişi seviyor diye de sorabilirsiniz sevgili öğrenciler. Sayılarla bir konuda toplanan bilgileri karşılaştırmak için hazırlanan bu çizelgelere tablo diyoruz. Bunu da belirtmiş olalım. Öğrencilerin sınıfta unuttukları eşyalar aşağıdadır. Bu unutulan eşyalarla ilgili bir tablo oluşturalım denmiş. Hemen bir örnek tablo oluşturuyoruz. Bakın unutulan eşyalar, silgiler, kalem tıraşlar, kalemler. Tablonun adı ne olabilir? Bu sınıfta unutulan araç ve gereçler tablosu. Evet, araç gereçleri yerleştiriyoruz ve sayısını yerleştiriyoruz. Kalem tıraş, kalem, silgi. Bakın yanındaki unutulan eşyaları saydığımızda 6 tane kalem tıraş, 2 tane kalem, 4 tane silginin unutulduğunu gördük. Şimdi bununla ilgili sorular sorabilir miyiz? Sorabiliriz. Sınıfımızda en çok hangi araç gereç unutulmuştur diyebiliriz. Cevabı da ne olur? Sınıfımızda en çok kalem tıraş unutulmuştur. Sınıfımızda en az hangi araç gereç unutulmuştur sorusunun cevabı nedir? Sınıfımızda en az kalem unutulmuştur diyebiliriz. Ya da sınıfımızda unutulan araç gereçlerin sayısı kaçtır dediğimizde 6, 2 ve 4'ü toplayıp sınıfımızda unutulan araç gereçlerin toplamı 12'dir diye cevaplayabilirsiniz.
1D sınıfı aşağıdaki balonlar ile sınıfı süslemiş. Balonların sayıları renklerine göre tabloya yazmışlar ve soruları cevaplayalım. Bakın bu balonlarla süslemişler. Balonların renkleri burada. Mor, kırmızı, mavi. Kaç tane mor var? 4. Kaç kırmızı var? 3. Kaç mavi var? 4. Ne yaptık? Bir tık basit bir tablo oluşturduk. Evet. Mor, kaç tane mor balon kullanılmıştır sorusunun cevabını hemen bu tabloya göre verebilir miyiz? Evet, bakın morun altına baktığımızda 4 cevabını verebiliyoruz. Kaç kırmızı balon kullanılmıştır sorusunun cevabını hemen ne yapıyoruz? Tabloya bakıyoruz. Kırmızının altındaki sayıyı söylüyoruz. 3 tane kırmızı balon kullanılmıştır. Kaç mavi balon kullanılmıştır sorusunu cevaplayabilir miyiz? Evet. Mavi balonun altındaki sayıya bakıyoruz. 4 tane mavi balon kullanılmıştır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Evet. Birinci sınıflardaki öğrenci sayıları tablosuna bakacak olursak 1A, 1B, 1C ve 1D sınıfının sayıları göstermektedir. 1A sınıfının öğrenci mevcudu kaçtır? Hemen 1A'nın altına bakıyoruz. 24. Gördünüz mü? 1B sınıfının öğrenci mevcudu kaçtır? Hemen altına bakıyoruz. 23. 1C sınıfın öğrenci mevcudu. Hemen tablonun 1C'nin altına bakıyoruz. 22 diyoruz. 1D sınıfının öğrenci mevcudu kaçtır? Hemen altına bakıyoruz. 1D sınıfının öğrenci mevcudunda 25 olduğunu görüyoruz sevgili öğrenciler. Bakın tablo okumak ne kadar kolaymış değil mi? Evet. En çok öğrenci 1D sınıfında olduğunu görüyoruz bu tabloyu okuyarak. Ve tabloyu okuduğumuzda en az öğrenci sayısının ise 1C sınıfında olduğunu görüyoruz. Bakın haftalık beslenme menüsünü oluşturan bir tablo. Bunu sık sık görüyorsunuz, evinizde de var. Öğretmeniniz vermiştir size. Burada da pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü beslenmenize neler koymanız gerektiğini gösteren bir tablo örneği vardır sevgili öğrenciler. Bakın pazartesi gününün menüsüne bakın neler oldu. Salı günü neler varmış. Hemen listeye bakıyoruz. Çarşamba günü neler varmış tabloya bakıp hemen yazabilirsiniz. Perşembe menüde neler olduğunu perşembe tablosuna bakıp okuyabiliriz ve yazabiliriz. Cuma günü menüde ne olduğunu cuma tablosuna bakarak hemen okuyup yazabiliriz. Bakın 3 günlük ders programı verilmiş bize bu tabloda. Pazartesi, salı ve çarşambanın bu tabloya göre soruları cevaplayabiliriz. Salı günü 5. dersin adı neymiş? Bakalım salı günü 5. derse bakıyoruz. Tabii ki serbest etkinlikmiş. Çarşamba günü 3. dersin adı. Çarşambaya bakıyoruz. 3. ders hayat bilgisi.
Diğer bir sorumuz pazartesi günü 5. dersin adı neymiş? Tabii ki tabloya göre baktığımızda Türkçe olduğunu görüyoruz. 1B sınıfında yapılan sınıf başkanlığı seçiminde adayların aldığı oy sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Sınıf başkanlığı seçim sonuçlarıdır. Tablonun ismi Sıla 8 oy, Dünya 3 oy, Yusuf 4 oy, Kayra 11 oy almış. Buna göre soruları cevaplayabiliriz. Sıla'nın 8 oy aldığını, Dünya'nın 13 3 oy aldığını, Yusuf'un 4 oy aldığını, Kayra'nın 11 oy aldığını belirtebiliriz. Peki sınıf başkanı seçimini Kayra kazanmıştır diyebiliriz. Çünkü en çok oyu Kayra almıştır. Burada hava durumu tablosu var sevgili öğrenciler. Pazartesi günü hava durumu nasılmış bakalım. Pazartesi gününün hemen altına bakıyoruz. Havanın gördüğünüz gibi C şıkkında yağmurlu olduğunu görmekteyiz. 20 kişilik bir sınıfta sevilen meyveler tablosu oluşturulmuştur. Muzu 8 öğrenci seviyormuş. Elmayı 4 öğrenci, vişneyi 5 öğrenci, limonu 3 öğrenci seviyormuş. Bahçemizdeki meyve ağaçları tablosuna bakacak olursam bahçemizde kaç tane meyve varmış? 10. Kaç elma varmış? 9. 5 armut varmış. 3 de erik ağacı varmış sevgili öğrenciler. Evet. Artık tablo okumayı öğrenmişsinizdir eminim. Şimdiden derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.